Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S PATİ kanalından Sky. Bugün sizler ile kar küresi açılımı yapacağız. Şöyle kar küremiz. Ben bunu hemen çıkarayım. Şöyle sizi koyalım. Hop. Tripodum olmadığı için birazcık sağlam olmayacaksınız ama maalesef tripodum olmadığı için şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle. Heh. Olduysanız, ah, yüzümü görmeniz umarım. Olduysanız hop hemen döküyorum. Şöyle çıkardık. Şimdi size elime alacağım. Elime aldım. Şimdi şöyle çıkaralım. Şöyle ufak bir gösterme. Sonra çıkaramaya devam. Şöyle arkadaşlar çıkardık. Çok tatlı. Kuromi ve şey, bunun ismini unuttum. Bakın şöyle. Bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bunun arkasında pil takma yeri var. Şöyle bir düğme var. İşte böyleydi arkadaşlar. Bence çok tatlı bir kar küresi seçtim. Bu arada Şen A V M'den aldık. Reklam değildir. Aynen arkadaşlar, reklam değildir. Şen A V M'den aldık. İsteyen gidip alabilir. Çok tatlı Kuromi ve onun figürü. İstediğiniz gibi poniler de var. Yani gidip seçip alabilirsiniz. Ama biz bunu çok aradık. Oturan versiyonunu istiyordum ikisinin de ama bulamadım. Bence bu da çok tatlı. Gördüğünüz gibi yani kırığı çıkıyor. Hiçbir yerinde kırığı çıkıyor yok. Bugünlük video bu kadardı. Herkese L P S PATİ kanalından bye bye. Bye bye arkadaşlar.